Bir diğer konu başlığımız edebi sanatlar arkadaşlar. Edebi sanatlarda test 1'de 9. soruya bir bakalım isterseniz. Hadi buyurun. Yukarıda sözü edilen sanat aşağıdakilerden hangisidir? Evet. Ne diyor? Bir örneği verilen ve aynı kökten türemiş en az iki sözcüğü aynı kökten deyince zaten aynı kökten türemiş deyince benim aklıma direkt zaten aslında iştikak geliyor. Ama devam ediyorum. Aynı kökten türemiş en az iki sözcüğü bir mısra ya da beyitte kullanma sanatıdır arkadaşlar. Direkt tanımı vermiş aslında. İştikakın tanımını vermiş. Bakalım var mı? Sabuhu ver ki sabah etti falikul asbah ki gitti ayu günü dinlenir misbah. Yani ne yapmış? Sabuh, sabah, asbah, misbah şeklinde hep aynı kökten türemiş kelimeleri bir arada kullanmış. Evet, aşağıdakilerden hangisidir diyor. Biz de bunu iştikak olarak işaretleyebiliriz.